Bugün bahsedeceğimiz konu Mağazan Olsun'un stoksuz e-ticaretiyle bir birey nasıl para kazanabilir, nasıl bir iş kurabilir, onları konuşacağız. Ama mağazanolsun.com kimdir derseniz kısaca şöyle özetleyebiliriz. Bireylerin ve işletmelerin e-ticaret yapmalarını mümkün kılan bir altyapı sağlayan yazılım şirketi diye adlandırabiliriz. Ama mağazanolsun.com bildiğimiz klasik pazar yerleri gibi bir yapı değil. İşte Trendyol, N11, Amazon.com gibi falan vesaire. Mağazanolsun.com'un içerisinde kendi herhangi bir ürün de yok değerli misafirler. Mağazanolsun.com birazdan da göreceksiniz, bir bireyin e-ticaret yapması ile ilgili tüm imkanları sağlayan aslında bir sistem. Nasıl olduğunu beraber göreceğiz. Peki bugünkü konumuza gelelim isterseniz. Bugünkü konumuz stoksuz e-ticaret. Peki iyi de nedir bu stoksuz e-ticaret? Stoksuz e-ticaret ekranda da gördüğünüz gibi üreticinin malını müşteriye bir online mağaza aracılığıyla ulaştırıp bu işten aracılık yaparaktan para kazanma diyebiliriz. Kısaca bu şekilde özetleyebiliriz. Yani aslında reklamlarda da dışarıda bir sürü görüyorsunuz. Online mağazanı aç, hemen e-ticarete başla. Peki bu böyle mi başlanıyor? Nasıl, zorlukları neler, kolaylıkları neler? Mağazan Olsun bu işi ne kadar kolaylaştırmış olabilir? Gelin bu soruların cevaplarına isterseniz birlikte bir bakalım. Bunu anlamanın en güzel yolu stoksuz e-ticaret yapmak için nelere ihtiyaç var? Bir online mağaza yetiyor mu? Bu slaytta bunu göreceğiz değerli misafirler. Stoksuz e-ticaret yapmak için normal şartlarda piyasada bir şirket kurma zorunluluğunuz var. İki, bir online mağaza açmanız gerekiyor. Yani bir web sayfası yaptırmanız gerekiyor veya satın almanız gerekiyor. Ürününüz yok, ne satacaksınız? Ürün bulmanız gerekiyor. Bu ürünlerin devamlılığını sağlayacak tedarikçi anlaşmalarınız olması gerekiyor. Müşteri çünkü alacak, devamını isteyecek. Kargo firmalarıyla anlaşmanız olması lazım ki firmalar sizle çalışmayı tercih etsin, yoksa çalışmazlar. Ve güvenlik sisteminin mağazanızda hazır olması gerekiyor. Hem dijital SSL güvenliği dediğimiz mağazanın dijital güvenliği ve hem de hukuki güvenliği, müşteri hizmetleri, KVK vesaireye kadar giden süreçleri kastediyoruz. Ve en nihayetinde de gidip bir bankaya başvurup ya da bir sanal post entegrasyonu yapan firmaya başvurup sanal postunuzu alıp ben e-ticarete başladım deyip adım atabiliyorsunuz. Peki buradaki zorluk ne diyeceksiniz? Bunların hepsini parayı verip yaptırabiliyorsunuz değerli misafirler. Buradaki zorluk şu: bunların her birini ayrı ayrı yerlerden alıyorsunuz. Ve her birinin koşturması tamamen kime ait? Size ait. Sorumluluğu kime ait? Sorumluluğu da size ait. İşte böyle bir noktaya gelince birçok birey daha e-ticarete başlamadan yolda bıraktığını görmüşsünüzdür. Yani şu sözü mutlaka duymuşsunuzdur. Ya öyle ekranda anlattıkları kadar da kolay değil. Biz o işleri denedik. O işler öyle de kolay olmuyor. Peki böyle bir ortam varken biz bu işi nasıl kolaylaştırmış olabiliriz? Ne gibi çözümler sunuyoruz? Gelin isterseniz bir de bunları sıralayalım. Mağazan Olsun'da e-ticaret yapıyorsan veya e-ticaret yapmaya karar aldıysan sadece bir tek şeye ihtiyacın var. O da mağazanın ismini belirlemeyi. Mağazanın ismini belirlediğin andan itibaren sana e-ticaret yapmak için lazım olacak her şeyi bu altyapı veriyor. Nedir bu? Hazır bir mağaza. Bu mağazanın altyapısı hazır, teknik altyapısı.
Banka ödeme altyapısı hazır. Güvenlik altyapısı hem dijitalde hem hukuki boyutta hazır. Kargo firmalarıyla anlaşmalar hazır. Yani kargo firması arayışına girmene gerek yok. Ama ne satacağım olayı var. Senin ne satacağım derdinden de kurtarıyor. Çünkü sana ürünleri de hazır bir şekilde veriyor. Birazdan göreceksiniz. 1700 tedarikçinin 35.000'in üzerinde ürününü de hazır bir şekilde senin hizmetine sunuyor. Ayrıca sen de buraya ürün ekleyebilir misin mağazana? Evet, ayrıca sen de ürün ekleyebilirsin. Hatta ürün eklemenin ötesinde tedarikçi ekleyip kazançlarını arttırabilirsin. Yani anahtar teslim, hemen satışa başlayacağınız bir e-ticaret sisteminden bahsediyoruz değerli misafirler. Buradaki vermiş olduğumuz mesaj şu. Evet, her yerde e-ticaret yapabilirsin. Ama mağazan olsun da e-ticaret yapmanın ayrıcalığı senin için bu görmüş olduğun koşturmaların, tırnak içinde angaryaların hiçbiriyle sen uğraşmazsın. Bunların hepsini sistem senin adına yönetir. Peki sen ne yaparsın? Sen sadece satışla uğraşırsın. Satışını yapar, kazancını bilirsin. Böyle bir yapıdan bahsediyoruz. Peki ilerleyelim. Nasıl bir mağazaya sahip olabileceğiz? Mağazamızda neler yapabiliyoruz? Buradaki en önemli nokta şu değerli misafirler. Herhangi bir şekilde mağazanolsun.com'un altında hizmet almıyorsunuz. Yani bir pazar yeri gibi o pazar yerinin altında bir standa veya bir satıcı olarak orada işlem görmüyorsunuz. Burada kendi mağazanızı açıyorsunuz. Kendi markanızı açıyorsunuz. Kendi logo ve kendi sloganınızla yayın yapıyorsunuz. Yani kendi markanıza hizmet ediyorsunuz. Peki bu mağaza size neler yapabiliyorsunuz? Mağazayı istediğiniz gibi tasarlayıp dizayn edebilirsiniz. Evet, biz size bir hazır tasarım veriyoruz. İster bunu kullanın, ister tamamen değiştirin. Sonunda göreceğiz örnekleri. Peki biz burada size 1700 tedarikçinin 35.000 üzerinde ürününü hazır bir şekilde veriyoruz diyoruz. Aslında bir ürün havuzu veriyoruz size. Siz bu ürün havuzunun içinden isterseniz hepsini satabilirsiniz. İsterseniz sadece belirlediklerinizi satabilirsiniz. Yani filtreleyebiliyorsunuz. Mağazanızın dijital reklam yapmakla ilgili altyapı imkanlarını sayıyorum şimdi size. Mağazanıza bir blog oluşturabiliyorsunuz değerli misafirler, müşteri çekmek için, içerik üreterekten. Bunun dışında dijital medyanın ve sosyal medyanın bütün araçları da hazır olarak sunuluyor size. Bunlar nelerdir? Google Ads, Analytics Code, Search Console, Tag Manager, Facebook Pixel gibi hem marketing hem de remarketing yapabileceğiniz tüm altyapı mağazanızda hazır bir şekilde geliyor. Siz bunlarla ilgili de ne yapmıyorsunuz? Uğraşmıyorsunuz. Yani opsiyonel değil. Evet, devam edelim isterseniz. Bazı başlıkları falan mağaza neye benziyor zaten sunumun sonunda göreceğiz. Şimdi geldik en önemli noktaya. Neden en önemli nokta diyorum? Çünkü sistem nasıl çalışıyor onu inceleyeceğiz beraber. Yani mağazan olsun da mağazayı açtığınız andan itibaren burada ticaret nasıl dönüyor? Sizin mağazanızdan alışveriş nasıl yapılıyor? Bunu görmüş olacağız. Ve burada da iki sorunun cevabını vereceğiz birlikte. Bunlardan birincisi, hiçbir risk almadan e-ticaret yapacağınız bir platformda karşılaşacaksınız. İkincisi de çok kolay bir şekilde e-ticaret yapabileceğiniz bir platformda karşılaşacaksınız. Mağazanızı açtınız, geldiniz. Mağazan olsundan mağazanızı açtığınız andan itibaren müşteri geldi, siparişi verdi. Müşteri siparişi verdiğinde ödeme mağazanolsun.com tarafından tahsil edilir. Mağazanız üzerinden kargo bilgisi tedarikçi firmaya otomatikmen gider, iletilir.
Kargo bilgisini alan tedarikçi firma anlaşmalı kargoyla kargo gönderimini gerçekleştirir. Ürünü teslim alan müşteri, evet istediğim ürün geldi deyip onay butonuna basar. Tedarikçi firmaya ürün ödemesi, siz mağaza sahibine de değerli misafirler kazancınız anında ekranda nakit olarak görünür olur. Şimdi neden burada hiçbir risk almadan e-ticaret yapacağınız sistem mağazan olsun diyoruz? Şudur, normalde stoksuz e-ticarette anlatılmayan bir olay vardır. Evet, Ali'nin malını Veli'ye satıyorsun, esnaf dilinde anlatmak gerekirse. Ama Ali'nin malını Veli'ye satıyorken önce sipariş aldıktan sonra gidip üreticiye parayı ödemen gerekir. Yani cebinde para olması lazım ki sen o ticareti gerçekleştir. Ama cebinde gelen siparişten daha az para varsa o ticareti ne yapamazsın? Yapamazsın. Ama mağazan olsun da e-ticaret yaparken bir kere mağazanı satın alırsın. O saatten itibaren 1 TL'ye bile ihtiyacın yoktur. Çünkü sistem mağazan olsun tarafından yönetilir ve sen istediğin kadar ciro limiti olmaksızın ciro gerçekleştirebilirsin. İster anlık, ister saatlik, ister aylık herhangi bir kota limit olmadan sınırsız ciroyu ürüne 1 lira bile bağlamadan gerçekleştirebilirsin. Bu sayede de depona, stoğa vesaire hiçbir şeye gerek olmadığı için hiçbir riski de üzerine almazsın. Yani risksiz şekilde e-ticaret yaparsın. Diğer bir noktası stoksuz ticaret dünyasında olsun, işte dünyada dropshipping diye biliniyor, bunlarda olsun. Sipariş geldiğinde senin bildirmen, takip etmen, iade ile ilgili sorumlulukların hepsi senin üzerinde yüktür ve bunları da takip etmen gerekir. Ama mağazan olsun da e-ticaret yapan bir mağaza sahibiysen aslında sadece satışı yapıyorsun. Satışı gerçekleştirdiğin andan itibaren isterse iade olsun, isterse işte tahsilatlı faturaydı, bunların hiçbiriyle sen ne yapıyorsun? İlgilenmiyorsun. Otomatikman senin adına sistem yönetiyor. Yani sen satışını yap, geri kalan her şeyi aslında ne diyoruz? Bize bırak diyoruz. Böyle bir yapı var. Peki, devam edelim. Nasıl para kazanıyoruz? İki şekilde yöntem var. Bunun ikisini de yapabiliyorsunuz. Aslında ikisi de birbirine bağlantılı ama ikisini de isterseniz ayrı olarak yapma şansına da sahipsiniz. Yani illa ikisini de yapacaksınız diye bir şey yok ama ikisini de yapabilirsiniz. Bunlardan birincisi, ben direkt ürünlerim hazır bir şekilde mağazaya yüklensin. Ödeme altyapım vesaire, anahtar teslim mağazamı açın. Ürün bulmakla uğraşmak istemiyorum. Tedarikçi bulmakla uğraşmak istemiyorum. Direkt mağazamdan satış yapmak istiyorum. Böyle bir şey mümkün mü? Evet, mümkün. Anahtar teslim, sektör ve kategori sınırı olmaksızın, ürün sınırı olmaksızın mağazanızı açıyoruz ve açtığımız andan itibaren siz mağazanızın içindeki ürünleri direkt satabiliyorsunuz. O saatten itibaren sektöre göre %40'a varan, %50'ye varan oranlarda kar ediyorsunuz. Örnek veriyorum, gıdada %10 yapıyorsanız kozmetikte %40 yapıyorsunuz. Yani örneğin 1000 TL'lik bir ciro gerçekleştirdiğinizde %40'lık bir bandı örnek olarak ele aldığımızda 1000 TL'de 400 TL'yi ekranınızda anında görüyorsunuz ve bunları hepsini takip edebiliyorsunuz değerli misafirler.
Peki devam edelim. İkinci yöntem nedir? İkinci yöntemde tedarikçi ekle, her satıştan kazanç elde et. Çok ilginizi çekecek bir nokta. Çok enteresan bir olay. Çünkü dünyada da bir ilk. Mağazanızı açtınız, içerisindeki hazır ürünleri satıyorsunuz. Ama aynı zamanda sistem size ne hakkını veriyordu? Direkt tedarikçi bağlama. Yani piyasadaki firmanın ürünlerini burada da satışına aracılık yapabiliyorsunuz. Tanıdığınız bir firmanın ürünlerini buraya satmakla ilgili anlaştınız ve el sıkıştınız. El sıkıştığınız andan itibaren mağazanızın üzerinden ürünleri direkt yüklemeye başladınız. İşte bu saatten itibaren çok enteresan bir olay oluyor. Mağazan olsun altyapısı sağlıyor tabii bunu. Sizin yüklemiş olduğunuz ürünler normal şartlarda sadece sizin mağazanızda satılacakken Mağazan Olsun platformu sayesinde şu an Mağazan Olsun sisteminden yayın yapan 1300 mağazada da artık ürünler satışa çıkar. Ve o saatten itibaren sizin için müthiş bir olay gerçekleşir. Hangi mağaza satarsa satsın, ürünü sisteme getiren aracı mağaza siz olduğunuz için tüm satışlardan değerli misafirler ödeme alırsınız. Bu da çok ciddi bir kazancı getirir size beraberinde. Yani aslında bir nevi kendi pazar yerinizi inşa edebileceğiniz bir imkana sahip olabiliyorsunuz. Çok çok kıymetli. Ürünü sen bul, herkes satsın, sen tüm satışlardan para kazan. Böyle bir imkandan bahsediyoruz. Peki bunlarla ilgili hangi hizmetleri veriyoruz, hangi destekleri sağlıyoruz? Akademi bölümümüz var. Size bir yönetim paneli açıyoruz. Birazdan göreceksiniz. Bu yönetim panelinin altında akademi gibi bir kütüphanemiz var. Burada size lazım olacak bütün PDF, video, rehber, doküman ne istiyorsanız devamlı yenileniyor ve güncelleniyor. Sürekli büyüyor orası. Onun dışında Telegram, Instagram, Facebook, WhatsApp, YouTube gibi canlı mekanizmalar var. Buradaki yetişmiş olan tecrübeli danışmanlarımızdan da destekler alabiliyorsunuz. Ve evinizin konforunda da canlı eğitimlerle direkt bu konuda e-ticaret konusunda destekleniyorsunuz. Teknik eğitimlerden sosyal medya pazarlama eğitimlerine, satış pazarlama eğitimlerine, tedarikçi tanıtım günlerine birçok kanal var. Mesela mağazanızı bugün aldınız diyelim kısmetse, yarın hemen müşteri satış kanalı nasıl oluşturulur? Mağazaya müşteri nasıl çekilir? Mağazada müşteri ciroları nasıl arttırılır? Vesaire gibi direkt satışa yönelik bir eğitimle de hemen tanışma şansını elde etmiş olacaksınız. Şimdi değerli misafirler, hem bugünün sürprizine hem de böyle bir işe ne kadarlık bir yatırım yapacaksınız ona bakacağız, onu konuşacağız. Şimdi kendi mağazanıza sahip olun diyoruz. Anahtar teslim kendi mağazanızdan çok daha fazlasından bahsediyoruz. Yani boş bir aslında sanal mağazayı vermiyoruz size. Halihazırda çalışan anahtar teslim bir mağazayı teknik altyapısından, banka ödemesinden, güvenliğinden, kargosundan, içinde ürünlerinden ve ayrıca ürün ekleme ve tedarikçi ekleme modülü de dahil olacak şekilde tek sefer ödemeyle 2500 TL'ye size teslim ediyoruz değerli misafirler.